Herkese iyi günler. Ben Mecit Coşkun. Bugün yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Transfer sezonunun başlamasıyla hemen her gün yeni isimler Bordo Mavili takımla anılmaya başlandı. Karadeniz Devi'nin kurmayları da önümüzdeki sezon şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurmak için çalışmalarına devam ediyor. Bugün sizlere birkaç futbolcudan bahsedeceğim. El Mundo Deportivo gazetesinin Trabzonspor'la ilgili ortaya attığı bomba bir iddia var. Bunu sizlere aktarmak istiyorum. Trabzonspor yönetimi yerli havuzunu genişletmek için iki futbolcuyu daha listesine aldı. Girişimler başlamış durumda. Bu iki futbolcuyu sizlere anlatacağım. Ve Trabzonspor'un daha önce anlaşmaya vardığı iki futbolcu için kulübü veda mesajı yayınladı. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle önümüzdeki sezon yabancı kontenjanı 12'ye iniyor Süper Lig'de. Eğer Türkiye Futbol Federasyonu yeni bir karar alıp bunu değiştirmese bütün takımlar 12 yabancıya göre planlama yapacak. Bordo Mavililerin anlaşma sağladığı Barisic, Lundstram ve Draguş'la ilgili Draguş'la beraber toplamda 17 yabancı futbolcusu şu anda var. Tabii ki bu sayı indirilmek zorunda. Önümüzdeki sezon dediğimiz gibi kadroya yeni yapılacak takviyeler var, yeni gelecek isimler var. Özellikle orta saha ve forvet hattına Karadeniz Devi'nin kurmayları takviye için devam ediyor çalışmalarına. Bu durumda Trabzonspor'da mutlaka gönderilmesi gereken futbolcular var. Tabii ki Tekliç, Kourbelis, Maxi Gomez ve Lahtimi'nin de Trabzonspor'a geri döneceğini düşünürsek Bordo Mavililerin önünde zorlu bir süreç var yönetimin önünde. Bu futbolcular nasıl elden çıkarılacak? Hangi şartlarda veda edilecek? Bunları tabii Başkan Ertuğrul Doğan başta olmak üzere Trabzonspor yönetimini kara kara düşündürüyor. Bu saydığımız Tekliç, Kourbelis, Gomez ve Lahtimi önümüzdeki sezonda Bordo Mavilerin planlamasında kesinlikle yer almıyor. Bu futbolcularla vedalaşmak zorunda kalacak Bordo Mavililer. Ancak tabii şunu da belirtelim. Trabzonspor taraftarının yorumlarını okuyorum. Taraftar gruplarının mesajlarına bakıyorum tabii ki. Burada Trabzonspor taraftarının yönetimi sert eleştiriler var bazı konularda. Tabii ki baktığımızda bu sezonda özellikle Süper Lig'deki şampiyonluk yarışında Galatasaray ve Fenerbahçe'nin çok ligin üstünde kalburüstü bir takım oluşturmuş olması, aldığı puanlara bunun yansıması. Yine Fenerbahçe'nin ligi ikinci bitiren Fenerbahçe'nin Mourinho sonrası nasıl bir transfer planlamasına gideceğini düşünürsek, hangi yıldız futbolcuları getireceğini hesap edersek Trabzonspor taraftarında bir umutsuzluk hakim.
istenen, talip olunan, gündeme düşen futbolcularla ilgili çok sert yorumlar görüyorum. Tabii ki her kulübün atalarımızın da dediği gibi ayağını yorganına uzat, yorganına göre uzat lafıyla hareket etmesi gerekiyor. Bu futbolcularla tabii ki bu iki takımı ayırırsak, yani Fenerbahçe ve Galatasaray'ı, Mourinho'nun gelmesi aslında Süper Lig'de bütün takımları tetikleyecektir. Ona uygun transferler yapılmaya başlanacaktır. Özellikle Galatasaray'ın buna cevap verme düşüncesinde olduğunu söyleyebilirim. Trabzonspor'da gerçekten kemik ve güçlü bir takım oluşturmak istiyor. Buradaki bütçedeki zorluklar var. Mali yapıdaki mali yapı herkesin malumu. Yine dediğimiz gibi kadroda 17 yabancıya çıkıyor. Dönen futbolcuların gönderilmesi. Yani gerçekten de Trabzonspor yönetimine Allah kolaylık versin diyelim. Başta Ertuğrul Doğan olmak üzere yönetim bu süreci nasıl yönetecek hep beraber göreceğiz. Ancak takım ne zaman, kulüp ne zaman zor durumda kalsa elini cebine atan bir Ertuğrul Doğan olması da büyük bir şans Bordo Mavililer için. Geçelim videomuza. Trabzonspor dediğimiz gibi Barisic, Lundstram ve Draguş'u daha önce bitirmişti. Bu konuda Şubat ayından bu yana transfer çalışması yapan Bordo Maviler bu üç futbolcuyla her konuda anlaştı. Resmi dönem başlayınca transfer dönemi bu isimler art arda açıklanacaktır. Glasgow Rangers, Barisic ve Lundstram için veda videoları yayınladı. İki futbolcuya da futbol hayatlarında başarılar diledi ve teşekkür mesajı paylaştı Glasgow Rangers. Böylece yani Barisic ve Lundstram'ın, sol bek Barisic ve orta saha Lundstram'ın Trabzonspor'a transferi neredeyse bitti. Bunu söyleyebiliriz. Yine Trabzonspor'un yerli havuzunu genişletmek için harekete geçtiğini söylemiştim. Burada Karadeniz Devi Alanyaspor'un 23 yaşındaki sağ kanadı Oğuz Aydın ve küme düşen Ankaragücü'nün 28 yaşındaki 10 numarası Efkan Bekiroğlu için harekete geçmiş durumda. Oğuz Aydın gerçekten de etkili bir futbolcu. Hep deriz ya, Trabzonspor'un sağ kanadında Edin Visca var. Ancak yedeğe yok. Oğuz Aydın gerçekten de Trabzonspor için biçilmiş kaptan olabilir. Her iki kanatta da oynayabilmesi büyük avantaj. Visca'yı yedekleyebilir. Etkili bir futbolcudan bahsediyoruz. Oğuz Aydın yaşı genç. Sadece 23 yaşında olması büyük bir artı. Trabzonspor'un bu futbolcu için harekete geçtiğini söyleyelim. Ancak tabii Alanya'nın bu futbolcudan beklentileri çok yüksek. İyi bir paraya satmak istiyor. Bu sezon 38 maçta 13 gol 8 asist üretmiş olan bu oyuncuyu Galatasaray'da bu oyuncuya talip. Trabzonspor'un ancak daha önceki transferlerden Bakasetas, Siopis gibi isimler nedeniyle arası Alanyaspor'la iyi olmasını bir avantaja çevirmek istemesini söyleyebiliriz. Ankaragücü'nden Efkan Bekiroğlu, şimdi küme düşen takımdan futbolcu mu alınır diyecek bir grup taraftar. Ancak öyle değil, gerçekten küme düşmesine rağmen bu sezon 35 maça çıkmış Efkan, 10 gol ve 7 asistlik bir katkı sağlamış.
Efkan Bekiroğlu sözleşmesi 2026'da bitiyor ancak mukavelesinde 1,5 milyon euroya serbest kalır maddesi var. Yani küme düşen bir takımda 35 maçta 10 gol atmış, 7 asist yapmış. Efkan'ın 8 numarada da oynayabilmesi Trabzonspor için iyi bir alternatif anlamına geliyor. Efkan Bekiroğlu'nun da Trabzonspor forması giymesi takıma yedekleme anlamında olumlu katkılar sağlayabilir. İhtiyacı olan bu tip futbolculara hemen her takımın ihtiyacı olduğunu söyleyelim. Geçelim El Mundo Deportivo'nun Trabzonspor'la ilgili ortaya attığı bomba bir iddiaya. Dediğimiz gibi bu sezon Trabzonspor'da büyük bir değişim yaşanacak. Birçok futbolcuyla yollar ayrılacak. Yeni gelecek olan isimler var. Bordo Mavililer orta sahaya 8 numaraya çok önemli bir futbolcu kazandırmak istiyor. Forvet için Onuachu, ardından Yaremchuk, kule forvet girişimleri devam ediyor. Ve stopere de Trabzonspor bir katkı sağlayacak ki geçtiğimiz dönem stoperdeki verimsizlik, bu bölgedeki görev yapan futbolcuların etkisizliği nedeniyle birçok maçta ön libero olan Batista Mendy'yi stoper bölgesinde oynatmıştı Abdullah Avcı. Önümüzdeki sezon Batista Mendy'yi kesinlikle ön libero'da orta sahada kullanmak istiyor. Bu nedenle Trabzonspor gerçekten de stoper hattını güçlendirmek için adımlarını peş peşe atıyor. Dediğimiz gibi El Mundo Deportivo Trabzonspor'un Stefan Savic için en avantajlı takım olduğunu öne süren bir habere imza attı. Zaten videonun altına haberin linkini de koyabilirim. 33 yaşındaki Karadağlı futbolcuyu Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da istediğini ancak en önemli teklifi, en iyi teklifi Trabzonspor'un sunduğunu öne süren Deportivo, hatta Bordo Mavili yönetimin futbolcunun menajeriyle masaya oturduğunu, görüşmelerinde olumlu yönde devam ettiğini belirtti. 1.87 boyundaki futbolcu son derece tecrübeli bir isim. Tam kariyerinde 9 tane kupası var. İngiltere'de Manchester City'de şampiyonluk yaşamış. Yine İspanya'da Atletico Madrid'le şampiyonluk yaşamış. İspanya'da iki kez Süper Kupayı almış. Efendime sana söyleyeyim. Karadağ'da 6 kez yılın futbolcusu seçilmiş. Son derece tecrübeli bir isim. Abdullah Avcı'nın bu futbolcuyla ilgili eskisi kadar hızlı olmadığına yönelik bazı şüpheleri, soru işaretleri var. Bu nedenle Trabzonspor'un Savic ismi için frene bastığı, bekletmeye aldığı söyleniyordu. Ancak El Mundo Deportivo bugün Trabzonspor'un bu futbolcu için en iyi teklifi sunduğunu haberleştirdi. Atletico Madrid'de 297 maça çıkmış, 3 gol atıp 3 asist yapmış. Fiorentina, Partizan, Manchester City gibi takımlarda forma giymiş. Uzun süre 9 yıldır da Atletico Madrid'de ve Atletico Madrid'e veda edecek, sözleşmesi devam etse de.
Bir yıllık daha sözleşmesi var Savic'in. Bordo Mavililerin Savic için bonservis bedeli ödemek istemediğini, bedavaya olursa bu futbolcuyu değerlendirme düşüncesinde olduğunu söyleyelim. Haberin detaylarına baktığımızda El Mundo Deportivo aynen şu ifadeyi kullanıyor. Stefan Savic'in geleceği Atletico Madrid'den çok uzak görünüyor. Ayrılık henüz resmi olarak açıklanmasa da Savic'in yolu Türkiye'ye düşecekmiş gibi gözüküyor. En iyi teklifi şu anda Trabzonspor sundu. Zaten Savic Osasuna'ya karşı oynadığı son maçın ardından taraftara veda etmişti. Karadağlı futbolcu Karadağ'ın Avrupa Kupası'nda yer almayacak olması sebebiyle transferinin bir an önce açıklanmasını bekliyoruz diye devam etmiş. Bu geçtiğimiz sezon 33 maçta forma giymiş. Yani aslında 33 yaşında ancak 33 maça da çıkmış Atletico Madrid gibi bir takımda. Skor katkısı sağlayamamış. 6 kez sarı kart görmüş. Dediğimiz gibi kariyeri kupalarla dolu olan son derece tecrübeli, efsane bir isimden bahsediyoruz. 6 kez yılın futbolcusu seçilmiş. 1.87 boyunda bu futbolcu için Trabzonspor'un en avantajlı teklifi sunduğunu El Mundo Deportivo okuyucularına duyurmuş durumda. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.